Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misiniz? Bakın, bir star, circle, triangle, rhombus ve square. Krusty ve Trackodile, siz kütük yığınının yanında durun. Mükemmel. Şimdi bir star şekli yapalım. Muhteşem. Şimdi star'ı alın ve kalastaki star deliğine yerleştirin. Harika iş çıkarttınız. Şimdi de circle'ı eşleştirelim. Mükemmel. Hadi triangle'ı eşleştirelim. Hadi rhombus'u eşleştirelim. Şimdi de square'ı eşleştirelim. Aferin size. Bugün birçok şekil öğrendiniz. Tekrar edelim mi? Star, circle, triangle, rhombus, square. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Billdozer. Nasılsın? Bugün bizimle rakamları öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Billdozer. İlk rakamla başlayalım. Meagle'ın ilk kargosuna one mavi boya it. Mükemmel Billdozer. Şimdi Meagle'ın ikinci kargosuna two sarı boya itelim. Aferin sana Billdozer. Bununla two oldu. Sonraki rakamımız three. Meagle'ın üçüncü kargosuna three kırmızı boya itebilir misin? Tamamdır. Hadi başlayalım. Harika iş çıkardın Billdozer. Sonraki rakamımız four.
Bravo! Son rakamımız five. Meagle'ın beşinci kargosuna five mor boya itebilir misin? Aferin sana Billdozer. Bugün birçok rakam öğrendin. Tekrar edelim mi? One, two, three, four, five. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Meagle, nasılsın? Bugün bizimle ormanda yetişen benekli çiçekleri bulmak ve sayıları öğrenmek ister misin? Harika! O zaman hadi başlayalım. Pekala Meagle, beş rakam al. Her ilginç bir benekli çiçek gördüğünde bize bir rakam yolla. İlk rakamını öğrenme zamanı. Aferin sana Meagle. One benekli çiçek buldun. Two çiçek bulabilir misin? Pekala. Hadi başlayalım. Böyle devam et Meagle. Two benekli çiçek buldun. Şimdi de three çiçek bulalım. Harika iş çıkardın Meagle. Three benekli çiçek buldun. Hadi four çiçek bulalım. Harika gidiyorsun Meagle. Bununla four benekli çiçek etti. Sonraki rakamımız five. Bu rakam five. Aferin sana Meagle. Bugün birçok rakam öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım.
Merhaba Dump Trucks, nasılsın? Bugün bizimle renkleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Seni uyarıyorum Dump Trucks. Orman sürprizlerle dolu. Bak Dump Trucks. Yellow rengi. Acaba sonraki rengimiz ne olacak? Red. Bir sonraki renk için gözlerini açık tut Dump Trucks. Bir blue balon. Bir pink çiçek. Pink çiçek seninle oynuyor Dump Trucks. Acaba sırada ne var? Sana doğru gelen bir orange var Dump Trucks. Aferin sana. Bu orange'tı. Bugün birçok renk öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Krusty, nasılsın? Bugün bizimle alfabedeki harfleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Pekala Krusty, İlk harfini öğrenme zamanı. A ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir. Harikasın Krusty. Apple A harfiyle başlıyor. Bak, bir harf daha. B ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir. Muhteşemsin Krusty. Beyzbol B harfiyle başlıyor. İşte bir başka harf. C ile başlayan bir nesne bul ve onu harfin önüne yerleştir.
Mükemmel. Carrot C harfiyle başlıyor. Aferin sana Krusty. Bugün birçok harf öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım. Merhaba Dump Trucks. Nasılsın? Bugün bizimle şekilleri öğrenmek ister misin? Harika. O zaman hadi başlayalım. Ormanda beş hayvana ait parçalar var Dump Trucks. Her parça bir şekil. Mükemmel. Turtle shell bir şekil. Onu trailerine koy. Başka hayvan parçaları bulabilir misin Dump Trucks? Bir paw print. Bu da şekillerden biri. Pekala Dump Trucks. Hadi başka bir hayvan parçası daha bulalım. Anlaşılan bir hayvana ait bu teeth. Evet, animal teeth de bir şekil. Harika iş çıkardın. Hadi başka bir parça bulalım. Bir deer antler. Deer antler da bir şekil. Hadi başka bir parça bulalım. Bir peacock feather. Peacock feather da bir şekil. Aferin Dump Trucks. Bugün birçok şekil öğrendin. Sonra görüşürüz dostlarım.